Ben görmedim. Bir almış. Evet, eee, şimdi bugün sizlerle eee, World of Warcraft'ın Traveler'ını eee, konuşacağız. Şimdi eee, öncelikle bilmeyen arkadaşlar için eee, bilgi vereyim. Nedir Traveler diye. Eee, Traveler Blizzard'ın yeni bir projesi. Eee, bu projede aslında hitap ettiği kesim bizler değiliz. <laughs> Ama e, hikaye severlere hitap ettiği için aslında dolaylı olarak da bizleriz. E, bu çocuk kitapları yayıncılığında dünya lideri bir firma var, Scholastic diye. E, onlarla birlikte bir anlaşma yaptılar ve e, bir kitap serisi çıkartma kararı aldılar. Azeroth temalı, yani Warcraft temalı e, bir kitap serisi çıkartacaklar. E, bu kitap serisini çıkartırlarken kitabın e, şey yaptığı, hedef aldığı kitle e, yabancılarla, yani Amerika'daki şey sisteminde Young Adult diye geçiyor. E, ama Young Adult dediğinde hani bizde biraz böyle genç yetişkin falan, hani ergen havalarında bir isimlendirmeymiş gibi geliyor ama halbuki öyle değil. E, bildiğiniz sekiz on iki yaş, hatta kimi yerde sekiz on dördü gördüm. E, ama yani çocuk yaş diye tabir edebileceğimiz bir kitleye hitap edecek bir e, hikaye serisi çıkartacak Blizzard. Şimdi ben duyunca çok heyecanlandım. Çok hoşuma gitti. Çok mutlu oldum. Yani çıktığı zamanda e, ilk okuyanlardan biri olmayı düşünüyorum. Çocuk hikayesi olarak denilse bile. E, neden bu kadar heyecanlandım ve mutlu oldum? Önce onu söyleyeyim. E, birincisi, e, geçen iki hafta önce konuşmuştuk. İşte roleplay nasıl yapılır? E, bir karakterin arka planı nasıl yazılır? Bununla ilgili aslında Blizzard'ın bizim elimize vereceği gerçek bir şey olacak. E, hani aslında biraz roleplay sevenler için bir başucu kitabı gibi bir şey olacak. E, sıfırdan ilk defa tanışacağımız ve daha önce bu dünyada yeri olmayan bir karakterin bir hikayesini şey yapacağız. Şimdi ben biraz aslında konunun ne olduğunu anlatayım. Yani ne üzerinde gidecek bu e, hikaye? E, bu hikayenin ana teması ne olacak? Ve biz bu hikayeden ne beklemeliyiz? Önce ben bir onu anlatayım. Ondan sonra üzerine konuşalım. Daha mantıklı olur. E, şimdi burada kahramanımız bir çocuk. E, on iki yaşında bir çocuk. E, Chris Metzen babası diye söyledi ama şeye baktığımız zaman stepfather, yani üvey babası olarak geçiyor. Ee, onun gezgin bir babanın oğlu. Ee, Scholastic'in, yani bu World of Warcraft'ın e, Traveler ile ilgili e, tanıtım videosu çıktıktan sonra e, Scholastic'in kendi e, internet sitesinde ele aldığı kitap neyle ilgili, onun hikayesiyle ilgili e, şeyde biraz daha fazla detay vermiş. E, on iki yaşındaki çocuğun adı Aram. Babası bir gezgin, yani bir e, World Explorer diyelim ona. Yani benim kafamdaki şeyi gemiyle bir e, seyahat eden bir seyahat düşkünü ama böyle bir hani Bran Bronzebeard gibi de bir şey değil. Hani böyle işin içindeki kültürel şeyine falan filan takılan, işte ne bileyim ya da e, artifact peşinde koşan bir insan değil. Sadece bir seyyah gibi e, birisi. E, araları da çok iyi değil anladığım kadarıyla çocukla babanın. E, yani en azından bize şu ana kadar verilmiş olan hikaye kapsamında. E, bunlar daha sonradan bir yolculuğa çıkıyorlar. E, bir gemi seyahatine. E, bu gemi seyahatinde tabii işte gemide e, çocuğa göz kulak olması beklenen bir tane de e, çocuktan daha büyük, yani Aaron'dan daha büyük bir e, ablası var. Bu arada şeyde de e, Aaron, Aaron diye geçiyor diye anladım. Yani hani şu e, Lost'ta Claire'in oğluna taktığı isim Türkçe'de Harun diye biz onu Türkçeleştiriyoruz, çeviriyoruz. E, Aaron, yani iki A ile yazılan Aaron diye anlıyordum. Meğerse Aaron'mış, yani M ile Aram diye e, çocuğun adı. Tabi bazı yerlerde baya baya, yani ben öyle anladım. Ba- bayağı yanlış anlayanlar var. Mesela I G N Türkiye'nin sayfasında Erin falan yazıyor yani. <laughs> İyice hani çok çok yanlış anlayanlar falan da olmuş. Ee, ama çocuğun isimlendirmesi değişebilir yani. Bu kadar farklı e, haberi çıktığına göre Blizzard onların içerisinde sevdiği bir şeyle devam edebilir. Ee, dolayısıyla bu çocuk işte babasıyla birlikte seyahatteyken ve onun ona göz kulak olması gereken bir tane de böyle yanına hani daha ergenliğe yeni başlamış, Aram'dan biraz daha büyük bir abla da şey yapıyor. Fakat abla işte bu hani babysitting, çocuk bakıcılığı işinden çok memnun gözükmüyor gemide. Ee, sonra bu gemiye bir korsan saldırısı düzenleniyor. Ee, korsan saldırısı sonucunda işte e, kaçanlar kurtuluyor. Gemi alabora oluyor gibi bir durumda söz konusu olabilir. Yani bir e, savaş gibi bir durum oluyor. Ve sonuçta işte Aram e, kendisini bir anda e, dünyanın öbür ucunda bir sahilde kıyıya vurmuş olarak buluyor.
E, ve babasının ona e, hediye ettiği yadigar bir işte e, Magical Compass dedikleri hani sihirli bir e, pusula oluyor yanında. Ve pusula şöyle bir pusula. Pusulayı açtığınızda yani normal bir pusulanın şeyi nedir? İşte manyetik alanın şeyinden de, devamlı kuzeyi gösterir. Yönünüzü öyle bulursunuz. E, fakat bu Aram'ın elindeki pusula e, kuzeyi göstermiyor. Hiçbir yeri göstermiyor gibi bir durum var. Ama sihirli. Sanırım yani o tam olarak şey yansıtılmıyor kitabın ön sözünde. Ee, sanırım evini gösteriyor. Ama ondan çok emin değiliz. Yani nereyi gösterdiğiyle ilgili hani çok fazla bir bilgimiz şimdilik yok. Ee, ve dolayısıyla e, Aaron bu elindeki pusulayı da kullanarak e, tekrar evinin yolunu bulmaya çalışacak bir maceraya atılıyor. Ee, Aaron karakterini çizerlerken arka planında bir işte baba oğul hikayesinin olması, e, ona empati yapabileceğimiz kendimizle ilgili bir şey veriyor. Aynı zamanda e, bir çocuk, e, hikayenin ana kahramanının bir çocuk olması, e, okuyucu kitlesinin de çocuk olduğu için e, o çocuğun düşünceleri, o çocuk gördüğü şeylerin çocuk gözüyle gözüküyor olması ve işte e, okuyanın o çocukla ilgili bir empati yapıyor olması e, ana şeylerden biri. Yani aslında Blizzard'ın gitmek istediği noktalardan biri. Ee, aynı zamanda o çocuğun karakter planındaki hikayeyi yazarlarken de çocuk aslında bir artist. Yani artist derken e, çizim yapmayı çok seviyor, eli de yatkın ve e, gene babasından kalma hani yadigar bir elinde şey de var. E, bir sketchbook dedikleri bir karalama defteri. Şimdi e, bu projenin başındaki kişinin zaten hikaye anlamında e, güzel referansları var. E, onunla ilgili yani o şeyle ilgili elindeki not defteriyle ilgili şöyle bir durumu da var. Dünyayı gezdikçe çocuk o dünyada gördükleri notlarını tutacak sketchbook'ta. Yani mesela atıyorum bir Murloc gördü, onun resmini çiziyor falan filan, işte bu böyle bir şey gördüm falan gibisinden. Ee, o çizdiği ve sketchbook'una kattığı her şey mutlaka kaderinde onunla ilgili bir şeylerle, onunla e, karakterle bağdaşacakmış. Yani artık bu sihirli şeyin e, kompas gibi, işte o sihirli pusula gibi bir e, sketchbook'un kendinden gelen bir sihir mi? Yani orada bir e, hani gerçekçi olmayan bir metafizikli bir konu anlatımı da söz konusu olacak gibi duruyor. E, ve Hikaye örgüsünde de çocuk yolunu bulmak için işte e, gezerken Azeroth'ta evine çıkmışken e, şeyi şunu diyor Chris Metzen hikaye anlamında, e, belki de e, evin önemli olan evine ulaşmak değil, bu yolda işte e, kalbinin e, yani kalbinin olduğu yerde evini kurmak gibi bir e, şeye çıkacak diyor. E, yani hikaye örgüsünde o şeyin yapmasını istediği ya da e, o karakterle bize verilmek istenen e, mesajla ilgili olarak. E, yani dolayısıyla kurgu bu şekilde. Peki bizi heyecanlandıran noktaları ne? E, bir kere Azeroth'ta geçecek. Dolayısıyla e, çocuğun başından geçenlerde e, her yönüyle e, bir çocuğun gözünden aslında Azeroth'un nasıl görüneceğini de göreceğiz. Bu bir. İkincisi, e, Azeroth'ta zaten bizim bildiğimiz yerlerden geçecek olması. Yani bir aşinalık, bir tanıdıklık, e, direkt bizim gözümüze sokmuyor olsa bile e, aa ben burayı biliyorum, ben buraya daha önce gitmiştim hissiyatı verecek olması e, bizi e, o hikayeye daha çok bağlayacaktır. Yalnız e, temel aldığı kitle sekiz on iki yaş arası olduğu için, yani aslında bu bir çocuk kitabı serisi olduğu için de mesaj vermemesi kaçınılmaz. Dolayısıyla hani e, bizim için çok hafif gelebilecek ama çocuklar için yani o mesajı vermedeki, yani nasıl diyeyim mesela e, kör göze parmak sokmak gibi, yani direkt bazı mesajları almak bir okuyucu için e, yetişkin okuyucuyu rahatsız edebilir ama bunun bir çocuk romanı olduğu düşünülerek o hikayeyi okumak hani onu biraz daha kıracaktır oradaki beklenti şeyini. E, yani nasıl, ne, ne demek istiyorum burada? Hani bir Aslan Kral filmi gibi, ne bileyim bir e, bir çizgi filmde aslında ana konuyu vermek istediği şeyi e, onun duygu yoğunluğunu hissettirerek vermesi gibi bir durum söz konusu olabilir. E, kitapla ilgili skeç çizimlerine baktığımız zaman da işte yanında bir Murloc'la dolanıyor. E, demek ki hani onu bir companion gibi yanına almış, onunla tanışmış olduğunu görebiliyoruz. İşte bir e, yavru bir maymunu, sanırım daha büyük bir maymun annesi gibi bir şey. Hani ona böyle veriyor. Tabi bu arada o skeçler, çizimlerden falan oraları hani ben biraz şeye benzettim işte. Stranglethorn Vale tarafları gibi, hani böyle ormanlık alanlar falan gibi bir şey söz konusu e, diye düşündüm. E, Ve aslında e, hem şeyin e, kitabın yapımcısı, bu arada o adamın adı da neydi? Her seferinde şey yapıyorum ama ona tam bir bakayım. Unutuyorum çünkü. Greg Weisman. E, tabii bu Greg Weisman da daha önce şey projeleri var. Mesela Disney'in Gargoyles'ı bu adamdan çıkma. E, The Spectacular Spider-Man bu adamdan çıkma. Star Wars Rebels bu adamdan çıkma. Yani e, bir hikaye anlatırken e, orada sonuna kadar sürükleyici olacaktır. E, aynı zamanda şunu da söylediler. O da bizim için bu hikaye anlamında heyecan verici. E, on yıllık bir Warcraft oyuncusunun da işte bu evren bu şekilde anlatılmalıydı e, diye diyerek sevineceği türden bir anlatım olacak. Yani bir aşinalık olacak. Gerçeklikle hiçbir zaman kopmayacağız diyor. Aynı zamanda şunu da söylüyor. E, bu evrene çok yabancı, hiç bilmeyen biri bile e, buradaki kitabı okuyarak o evrenin nasıl bir şey olduğuna başlayabilir. Yani şunu demek istiyor. Hatta kendi ifadesiyle söyleyeyim. E, Tauren'in ne olduğunu bilmenize gerek yok. Tauren'in ne olduğunu kitabı okuyunca bileceksiniz. Yani daha önceden yani onu hissedeceksiniz diyor. Şimdi bu bize de aslında açık bir iki şey bırakıyor. Yani e, oyunu oynarken bilgi, hikaye bilgisi olarak bildiğimiz şeyler mevcut zaten. Yani işte nedir? İşte Taurenler işte Taunkalardan gelmektedir. İşte Night Elf'ler şunda. Yani bir hikaye örgüsünde bir şey biliyoruz. Ama o Tauren'in kişiliği, kendisi, işte onun ver düşüncesi, kafa yapısı, e, doğayla iç içe olmaları, e, onların düşmanlarına karşı düşüncelerini, kendi ırklarına karşı düşünceleri gibi daha çok karakterin psikolojisine dayalı, hikayesine dayalı değil de o yani bir Tauren'i Tauren yapan e, farkındalıkları bu kitap bize daha çok verecektir. O yüzden hani çocuk kitabı demeden e, Warcraft, Azeroth dünyasını seven herkesin okumasını gerektirecek bir kitaba dönüşmüş oluyor. İkincisi de e, hani Greg Weisman'ın ellerine bırakınca böyle bir şeyi e, direkt Chris Metzen'in, ki kendisi de yani düşünün Warcraft bir, Orcs and Humans'tan beri bu projenin başında Azeroth'la ilgili bizim göremediğimiz, bize bilmediğimiz ya da gözden kaçırdığımız şeyleri anlatması diyor. Yani en çok heyecanla beklediği şey o. Ki bunu söyleyen de Chris Metzen yani. Yani vereceği ince detaylarla aslında e, o şeylerin farkındalığını yaratmak belki de.
E, şimdi böyle olunca aslında bu biraz çocuk kitabı olmaktan çıkartıp dediğim gibi hikaye sever herkese hitap etmiş oluyor. Ve bu bir seri olacak bu arada. E, kitap e, iki bin on altı Kasım'ında e, raflarda yerini alacak. E, şeyle yapılan anlaşmayla da iki bin on en geç iki bin on yedi Kasım'ında kitabın ikinci bölümü ortaya çıkacak. E, tabii kitabın ilk bölümü, yani birinci bölümü, ikinci bölümünün konularında işte, e, çocuğun, e, evini kaybetmesi fakat tekrar yeniden, e, evine arayışı içerisine girmesi konu alındığından ötürü, e, birinci kitapla evine ulaşacak mı, ulaşmayacak mı onu bilemiyoruz. Yani ikinci bölüm de hala, e, çocuğun evine gidecek olan yolda devam etmesi anlamına gelebilir. Yani öyle bir şey de olabilir. Fakat yani dediğim gibi o konuda çok bir bilgimiz yok. Bu arada şu şey hala çıkmadı. Elegant Dress. Ona da gözüm takılıyor yani. Ee, yani aslında bu yani Traveler'la ilgili anlatacak, anlatabileceklerimiz bu kadar. Ee, yani çocuklarımıza ya da genç yaştaki insanlara, e, Warcraft'ın ne olduğunu anlatmak, e, oradaki dünyayı anlatmak, onu tanıştırmak açısından da aslında, e, iyi bir proje. E, finansal açıdan da aslında Blizzard'ın elini güçlendirecek bir proje. E, sadece, e, büyük kesim ya da bu oyunu oynayabilecek yaş aralığına, e, şey yapmıyorlar. Daha geniş bir kesime yayılmak istiyorlar, çocukları da ele alarak. E, dolayısıyla, e, bu şey bayağı yarayışlı olacaktır. E, bu proje o şeyleri, e, elde etmeleri açısından, amacı elde etmesi açısından. <laughs> Biraz da chat'e bakalım. E, Herman Mora bu arada hoş geldin. Takip için teşekkürler. Tyrant ve Gorefiend Heroic Mythic olsun, en zevkli mekaniğe sahip. Evet.
Bu soruyu çok düşündüm. Sence Heroic Puck Iskar mı daha zor, Mythic Gorfient mi? <laughs> Güzel. Ya Puck, eğer Puck işine gireceksek yani bilmiyorum, ilk boss bile zor olabilir yani. Çünkü Puck'tan gelecek adam yani nasıl bir adam olduğunu bilemiyorsun. Bazen geliyor senin iki katı oyunculuğun olacak bir adam geliyor. Bazen de e, çok zor olabiliyor yani. Puck e, bu oyunun en tehlikeli ama bir yandan da hani oradaki randomlığından dolayı en zevkli raid olayıdır yani. Arada böyle pak girmek lazım. Ruhban hoş geldin. Sen de ağlamıyorsan takılalım burada. Demişsin de ben orayı anlayamadım ya. Ağlayan mı var yoksa? Yok, çok geç kalmadın Tersotank. Evet, Evliya Çelebi gibi bir şey olacak. Yani işte elinde bir sketchbook'u olacak çocuğun. Ee, evine dönüş yolculuğuna çıkacak. Magical bir kompas elinde. Ee, evinin yolunu arayacak. Ve evine doğru giderken yaşadıkları, gözlemledikleri, e, biraz da işte geçmişinde bir baba sorunu, hani e, baba gibi güçlü bir figürden e, elde etmiş olduğu bazı elinde artifactler var. Fakat hani stepfather diye geçiyordu şeyde yazan. E, öyle bir çocuk arka plan hikayesiyle başlıyor. Harun abi. <laughs> Olabilir tabii. E, yayın var Petrichor, evet. Cinali raid yapmayı öğreniyor değil mi? <laughs> Cinali yani olayı raid'e falan sokmazlar. Ee, sekiz on iki yaş bakın çok çok küçük bir yaşa hitap edeceği için yani e, undead'ler mandetler falan görmeyi ben zannetmiyorum o kitapta. <laughs> Ya da ne bileyim işte bir Arthas'ın Culling of Stratholme hikayesi falan geçmeyecektir yani. Böyle işte bir Murloc bulacak, onunla arkadaş olacak, e, bir şey bulacak. Ne bileyim işte dediğim gibi o skeç çizimlerinden anladığımız kadarıyla bir aslan kral gibi ormanda gezen, işte bir maymun bulacak, annesine verecek, bir tauren görecek, çiçek toplayan, herbalist falan belki.
Onu defterine yazacak. Bazılarında sıkıntılarını çözecek. Bazılarında sorun. Yani bir de bir mesaj kaygısı e, içerecektir kitap muhakkak. Çocuk kitabı olacağı için. Yani bir kişisel gelişim şeyi gibi. O mesajı da direkt gözüne sokacaktır. Çocuk algılayabilsin diye. Hani e, dolayısıyla kitapta bazı şeyleri görmeyeceğiz yani. Petrichor vallahi bilmiyorum. Yayında bir sıkıntı yok değil mi gençler genel olarak? Ben şöyle bir ayarlarıma falan bakayım da. Yani çok stabil bir şekilde gidiyor gibi gözüküyor. Ben de yayın. Bu arada ne yapıyoruz burada? Şey yapıyoruz. Ee, yumurta topluyoruz. Ee, Noble Garden biliyorsunuz şeyi. Ee, beş yüz yumurtaya bir tane mount alacağız. Mount alacağız derken Mount Hyjal gibi çıktı sesim bir an kendime. Ee, mount alacağız beş yüz şeye. Şu an kaç tane oldu? iki yüz elli, iki yüz elli dokuz olmuş. Daha bir bu kadar daha toplamam lazım ki bir bu kadarla başlamamıştım zaten. Ee, daha önceden de vardı. Aynı zamanda bir tane de şey var. Achievement var. Şu yumurtalardan bir tane Elegant Dress diye bir şey çıkması lazım. Ya bu arada bu Elegant Dress'in drop rate'ine ben bir Wowhead'den bakacağım ya. Yani yüzde bir olsa üç yüz kere açamama yüzde altmış ihtimali falan çıkartır. Elegant Dress. Contained in. Oha, yüzde sıfır nokta beşmiş arkadaşlar. <laughs> Bu achievement'ı yapabilen var mı ya? yüzde sıfır nokta beş nedir ya? Vay arkadaş, inanılmaz. Ya yüzde sıfır nokta beş binde beş yani. Değişik. Quest'in başlangıcı e, ana şehirlerinizde. Eğer Horde'sanız Orgrimmar'da, e, Alliance'sanız Stormwind'de, e, sanırım Orgrimmar'daki size Orgrimmar'ın dışındaki şehre götürüyor. E, Alliance'da sizi Goldshire'a götürüyor. Orada iki tane görev var. Onu yapıyorsunuz. Sonra iki günlük görev açılıyor. İşte e, bu etrafta Alliance için konuşursak dört tane küçük ana şehirde, yani ana şehirlerin yanındaki küçük yerlerde böyle yumurtalar çıkıyor. O yumurtaları toplayıp vendoruna bırakacaksınız. Ama şey, e, Nimek ben başından beri topluyorum ya. Yani atıyorum sırf yüz taneyi achievement için yedim. Mesela öyle düşün. iki yüz altmış tane de şimdi topladım. Ama binde beş de çok yani şey ya, ayıp yani ayıp bir drop rate. Yani yüzde biri bile anlarım yani. Ama yüzde sıfır nokta beş yani iki katından daha az neredeyse şeyi. Tuhaf yani. Ee, yani konumuza geri dönecek olursak velhasıl e, Traveler bence güzel bir kitap serisi olacak. Ee, böyle çocukların okuyabileceği düzgün. Aha bu arada şey geldi. Pet geldi. Spring Rabbit's Foot. Ee, yani çok tatlı bir kitap serisi olacak. Ee, ne kadar uzatırlar bilmiyorum tabii bu kitap serisini. Yani hani kaç kitaptan oluşur? Ee, o çocuğun başına bir şey gelir mi? Bu arada yumurtaları da hep millete kaptırdık ha. Ee, ondan tabii bir bilgimiz yok. Ama hani şey olarak güzel olacağı kesin. Mustafa hoş geldin. Teşekkür ederim. Zaten Traveler e, kitap serisinden dediğim gibi hani e, beklenti anlamında yetişkinlerin hani sadece o Azeroth dünyasında belki gözükmeyecek olan bazı şeylerin detaylarında bir şeyleri görmek falan olabilir. E, öbür türlü şeyi unutmamamız lazım. Bu bir çocuk kitabı. E, yani orada anlatılacak hikaye de dolayısıyla çocuklar için anlatılıyor olacak.